Merhabalar, ben uzman doktor Can Ebiri. Bugünkü videomuzun konusu çocuklarda alerjik rinit, diğer adıyla alerjik nezle olacak. Alerjik rinit, diğer adıyla alerjik nezle, çocuklarda bağışıklık sisteminin solunum yoluyla vücuda alınan bazı maddelere karşı aşırı reaksiyon vermesi durumudur. Birçok alerjik hastalıkta olduğu gibi bu hastalığın da son yıllarda görülme sıklığı oldukça artmıştır. Çocuklar arasında bu hastalığın sıklığının %15 ila 20 arasında olduğu tahmin edilmektedir. Alerjik rinitli çocuk alerjenlere maruz kaldıktan sonra hapşırık, burunda kaşıntı, burun akıntısı ve burun tıkanıklığı şikayetiyle başlar. Alerjik rinitli çocuklarda sıklıkla alerjik konjonktivit yani göz nezlesi de şikayetlere eşlik edebileceğinden dolayı gözlerde kızarıklık, kaşıntı ve yaşarma görülebilir. Bu hastalarda burun tıkanıklığına bağlı olarak göz altlarında şişlik ve koyulaşma da sıklıkla görülür. Hastalığı ağır geçirmekte olan çocuklarda tabloya baş ağrısı, geniz akıntısı ve öksürük gibi şikayetler de eklenebilir. Burun tıkanıklığı bu çocuklarda sıklıkla uyku kalitesini de bozabilmektedir. Bu nedenle yorgunluk, halsizlik, uyku kalitesinde azalma gibi şikayetler yine alerjik rinitli çocuklarda sıklıkla karşılaşılmaktadır. Genel bir kaide olarak 3 haftadan uzun süren nezlenin alerjik rinit ile ilişkili olabileceği unutulmamalıdır. Alerjik rinitin mevsimsel alerjik rinit ve yıl boyunca süren alerjik rinit olmak üzere iki çeşidi bulunmaktadır. Mevsimsel alerjik rinit, çocuğun alerjik olduğu polenin yoğun olduğu mevsimde şikayetlerinin ortaya çıkması durumudur. Örneğin ilkbahar sonu ve yaz başında ağaç polenlerinin, yaz sonunda çayır polenlerinin, sonbahar başında ise ot polenlerinin çevreye yayılması sonucunda çocuklarda alerjik rinit veya alerjik nezle belirtileri ortaya çıkar. Çocuğun şikayetlerinin şiddeti, hava koşulları, yaşanan çevredeki değişiklikler ve bağışıklık sisteminin durumuna göre değişkenlik gösterebilmektedir. Yıl boyu devam eden alerjik rinit ise kapalı ortamlarda bulunan çocukların bu ortamlardaki alerjik maddelere duyarlı olması nedeniyle alerjik rinit belirtileri yıl boyunca devam eder. Yani yıl boyunca süren alerjik rinit genelde kapalı ortamlarda kendini gösterir. Ev tozu akarları, sigara dumanı, küf, kedi, köpek, hamam böceği gibi alerjenler yıl boyunca süren alerjik rinite neden olabilen başlıca alerjenlerdir. Çocuklarda alerjik rinit tanısı iyi alınmış bir öykü ile konabilmektedir. Belirtilerin ne zaman, nasıl ve ne ile karşılaşıldığında ortaya çıktığının sorgulanması tanıda son derece yardımcıdır. Örneğin çocuk polenlerin yoğun olduğu dönemde dışarı çıktığında burunda kaşıntı, hapşırma, burun akıntısı gibi şikayetler oluyorsa öncelikle alerjik rinitten şüphe edilmelidir. Bir çocukta alerjik rinitten şüphe ediliyorsa alerjiye neden olan maddeyi tespit etmek için kan ve deri testleri kullanılabilmektedir. Bunun yanı sıra burun akıntılarında alerji hücrelerinin yüzdesinin ölçüldüğü nazal eozinofili testi de tanı koymada yardımcıdır. Alerjik riniti olan çocuğun tedavisinde ilk adım alerjenden sakındırmadır. Mevsimsel alerjik rinit için polenlerin yoğun olduğu mevsimlerde çocuğun dışarıda geçirdiği sürenin kısaltılması, açık havadaki aktivitelerini öğlen saatlerinde değil de daha çok sabah ve akşam saatlerinde yapması şikayetlerin azalmasını sağlayacaktır. Yıl boyunca süren alerjik riniti olan çocuklarda ise yanında sigara içilmemesi, parfüm kullanılmaması, ev tozu akarı alerjisi olan çocuklarda bulunduğu evde rutubet ve nemin yok edilmesi, akarları tutan halıların, yünle doldurulmuş yastık ve yorganların çocuğun odasından kaldırılması şikayetlerinin azalmasını sağlayacaktır. Bunun yanı sıra son dönemlerde kullanılmakta olan oda temizleyiciler de ev tozu akarı alerjisi olan çocuklarda şikayetlerin azalmasını sağlamaktadır. Çevresel korunma yöntemlerinin yetersiz kaldığı durumlarda ilaç tedavisi etkili bir yöntem olabilir. İlaç tedavisi olarak burun spreyleri ve ağızdan alınan şurup veya tabletler kullanılmaktadır. Şayet çocuktaki alerjik rinit belirtileri ilaç tedavisiyle kontrol altında tutulamıyorsa aşı, diğer adıyla immünoterapi uygulanabilmektedir. Çocuğun duyarlı olduğu alerjenlerin artan dozlarla çocuğa verilmesiyle çocuğun bağışıklık sistemini düzenlemeyi amaçlayan aşı tedavisi, vücudun bir süre sonra bu alerjenlere karşı aşırı reaksiyon vermemesini sağlamaktadır. Evet değerli ebeveynler, bugünkü videomuzda çocuklarda alerjik rinitin ne olduğundan, çeşitlerinden, belirtilerinden, tanı yöntemlerinden ve tedavisinden bahsetmeye çalıştık. Hepinize sağlıklı günler dilerim.